Hepiniz videoma hoş geldiniz. Hemen şöyle bir Turtle'a hızlıca bir inelim. Güzel bir gameplay ile karşınızdayım arkadaşlar. Böyle indik ama kimse yok galiba ya. Çok saçma. Aa vallahi bir tane bot indi galiba. Neyse kill kill. Oo hadi.
Enemy. Enemy down.
Abi keklik avı başladı gençler. Keklikler atladı. Abi hiçbir şekilde silah almalarına bile müsaade etmeme gerek yok.
Enemy.
Biz de alamasak silah biz de öleceğiz. Vallahi almış zaten silah.
Enemy. Enemy down.
Hadi. Acımayacağız. Acısak acınacak hale geliriz. Şöyle öteki arkadaşımız neredeymiş? İki kişiler. Ha, üçüncü geldi.
Enemy.
Hadi ama.
Enemy down.
Üçe be. Diğerleri nerede? Bunlardan bir kişi kaldı galiba. Hemen şu AK'yi almam lazım. Aldım. Oğlum ne oluyor lan burada? Ha, burada bir tane bot varmış. Şu botu hemen bir alalım.
Enemy. Enemy down.
Baba oğlum botu bile çok havalı bir şekilde aldım ya. Ben neyim ya? Şöyle hemen bir lootumuzu yapalım. Oğlum ne oluyor lan burada? Ha orada adam.
Enemy down.
Botmuş. Sakın adam dedim bu arada. Hemen şöyle bir bota bir hızlıca cinsel istismar uyguladık. Lootumuz iyi ya. Ama şu AK yerine düzgün bir silah bulsam bayağı iyi olur. AK de güzel de.
Enemy down.
Ben de diyorum buradan ne ses geliyor ya. Yani sabahtır. Buradan da ses geldi. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Enemy.
Gelip gidiyorum ya böyle. Hani bir ses geliyor diyorum acaba lan yanlış mı duyuyorum? Sonra bot sesi oldu aklıma geldi.
Enemy down.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma la bilmem ne yapma la şöyle. Yani sakin ol. Sakin ol. Bot çok heyecanlı. Oradan vallahi bir şeyler yapıyorlar ama oy.
Enemy.
Sen ne yapıyorsun öyle? Oğlum bittin bittin göster lan kendini. Oğlum göster göster kiklik. Bak ya. Hadi. Oğlum bekle şu bandajın basayım bittin. Ha vallahi orada da adam var. Oo.
Enemy down.
Hadi. O neydi be? Lan sen de hadi. Hadi sen de git.
Enemy.
Hadi. Lan dürbün aç.
Enemy down.
Oy. Ne güzel bayıldı. Oğlum bunlar takım iki kişiler. Ama git basmam lazım acil. İki baygınlar varken. Bas bas bas. Aha vallahi orada.
Enemy.
Hadi düş. Lan düş. Abi düşmüyor.
Lan hadi lan.
Enemy down.
Vallahi düştü.
Abim. GG. Yemin tet. Bu ne oğlum? Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan? İsimlere bak ya.
Vallahi Scar'la buldum. Yani Allah yardımcınız olsun dostum. Diyecek pek bir şeyim yok. Hemen şuradan da gitmek istiyorum. Şuradan bir 556 alayım dedim. Buggy ile geldim. Adamlardan da Allah razı olsun. Buggy. Oo. Ne oluyor burada? Oğlum sen ne işin var lan burada? Vallahi yedi ama. Lan be. Lan be yanıyordu. Neyse sana bulacağım oğlum. Sana bulacağım. Hemen şöyle loadumu yapayım. Loadumu yaptıktan sonra. Abi az 556 vardı, o yüzden geldim. Adam bu tarafa doğru kaçtı. Bir bakayım dedim de.
Enemy down.
Şuradan da botu aldık. Adam nerede işte? Altın soruyor orada. Aha ses geldi. Vallahi ses geldi. Tepiniyor bir tanesi yukarıda. Kim tepiniyor? Oğlum göstersenize. Ha vallahi orada. Hadi. Oğlum sen kimsin bana sprey atıyorsun? Sen Sadikan. Oğlum adam yok mu? Maf hele maf. Ne oluyor burada? Hemen şöyle bir dağdan. Oo abi bu buggy'ler neymiş böyle ya? Hadi. Oğlum adama mermi atamadık bu arada. Bir 2-3 tane sıktım da. Oğlum bence o Toki'dekini kaldırmaya mı gidiyor benim baydığımı? Vallahi olabilir ha, bak çok tehlikeli bunlar. Benim bunların peşine verip Toki'ye gitmem lazım. Abi böyle bir şey olamaz. Vallahi gençler az önce gezdim mezdim de bulamadım. Yani burada bekliyorum, pusudayım. Vallahi orada da adamlar var. Hemen şu adamları da şöyle bir inceleyelim. Ne yapıyor, ne ediyor bir gözlemleyelim. Sonra da basmaya gidelim yani. Hemen şöyle bug'imizi atlayalım. Şu drop'u da bir çözelim önce ya. Şu drop'ta ne varmış? Bir AVM çıkmaz mı ya? Hadi be, vallahi kurtuluşumuz olur. 12 leş almışız, daha 13 falan var. AUG da çok güzel bir silah ya. Vallahi çok güzel bir silah. AUG M4'ten daha az sekiyor. Ne oluyor burada? Buradan az önce buraya çıktılar da. Allah Allah. Nefesler tutuldu. Oğlum ben geldim hiçbir yerde adam kalmadı lan. Bu nasıl bir iş ya? Aa vallahi sıktı. Hadi bakalım çılgın. Sen nereden sıktın öyle?
Göster babaya kendini.
Hadi bakayım. Şöyle ucundan bak işte. Yani ben bakınca niye kaçıyorsun ki sen? Vallahi her yerde adam var.
Enemy.
Ay vallahi bu düşmedi. Düşmedi ama ben seni alacağım.
Heh.
Enemy down.
Baygını yakaladım ya. Baygınları da bitirdim. Beleşkil. Enayi kili. En sevdiğim.
<laughs>
Enemy down.
Botu da aldım. Vallahi orada da adamlar var lan. Aha.
Enemy. Enemy down.
Ay lan ben neyim lan? Oğlum ne güzel bayıldı.
E bu tek başına mı acaba? Vallahi. Geldim mi? Arkadakiler bıraktı. Oo hadi. Oğlum. Oy çok güzel baydım. Çok güzel baydım. Çok güzel. Şuradan kaçmam lazım. Vallahi şuradan kaçmam lazım. Oğlum öteki tarafa gideyim dedim. Öne doğru arkadakiler bırakmıyor bu sefer. Sizi bitireyim hemen.
Enemy.
Aynen. Aynen.
Enemy down.
Aynen. Güzel bir şekilde bunu da aldım şöyle 14. 15. kilimiz oldu. Gayet nice. Bak. Oy nasıl hasar verdi lan o?
Enemy.
Vallahi GG olacağım. Aha solumdakiler de açılmış. Lan bana bir mermi sıkmasın. Hadi alandan yiyeceğim mi? Ay, onlardan yiyeceğim, alandan yiyeyim daha iyi. Oğlum sen ne yapıyorsun Allah için ya? Gel işte. Bak evin içine girdi. Rahatsız ya bu.
Enemy.
Ha? Ne yapıyorsun oğlum? Kafası mı güzel? Bir şey mi içmiş? Ha, ilginç bir oyun stili vardı arkadaşlar ama az önce güzel güzel sıkıyordu. Vallahi buradan birini baymam lazım. Beni görmediler. Hani bir şekilde yapmam lazım yoksa alamam. Hadi lan hadi.
Enemy.
Lan bayıl lan bayıl lan. Oo bayılmıyor. Oha bayılmıyor. Vallahi GG. Hadi.
Enemy. Enemy down.
Hadi sen bayıl. Vallahi baydım onu. Lan bayılırsın lan sen de. Vallahi kitini mitini basıyor ama. Lan o orada bir kişi daha var. Oh my god. Vallahi öldük. Hadi.
Enemy.
Oğlum. Lan hadi lan.
Enemy.
Ay RPG'de yardım ediyor bana, konuşmayı unuttum. Oğlum ya. Lan nasıl öldüm lan?
Enemy.
RPG'si varmış adam. Ay. <laughs> Oğlum bu ne? Abi çok iyiydi. Vallahi yok mu? Adam intikamımı aldı ya. Vallahi intikamımı aldı. Oğlum bu arada ben ölümsüz müyüm? Ben nasıl bir şeyim ya? Yani bu bildiğiniz ölümsüzlük ya. Hani bakmayın. Hani gene ölmezdim de ben. Artık sıkıldım maçtan o yüzden. Neyse arkadaşlar videomuz da böyle kadardı. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.